İhtiyar Teknolojinin her yaştaki seyircileri. Şimdi bugün sizlere küçük boy kaynak, boru kaynak makinası artı makas artı eldiven artı teflon yanmasını engellemek için. Evet, kutu açılımımıza başlıyoruz. Haydi bismillah. Evet, bunu zor zamanlarda kullanmak amacıyla almış bulunuyoruz. Bugün elimize P T T kargo marifetiyle ulaşmıştır. Biz de sizlerle beraber açıp muhteviyatını göreceğiz. Ama e, videosunu, kullanım videosunu şu an için e, çekemeyeceğiz diye düşünüyorum. Bir önce açılımımızı gerçekleştirelim. Evet. Evet. Karton kutusunu açtık. İçinden kendi ana kutusu çıktı arkadaşlar. Metal bir kutu. Korunaklı. Evet, taşımak için görüyorsunuz el tutamağı da mevcut. Mandallarını açıyoruz ve içindeki dokümana ulaşıyoruz. Bu Miraç el aletleri P V C boru kesme makası. Bunun içinde bu bir çift eldiveni, boruyu sarmak için teflon ve borunun ölçülerine sağlamak için hangi kalınlıkta boruyu eğer kaynak yapacaksak onunla ilgili aparatlar. Bu kaynak makinesinin kendisi. Bunu prize takıyoruz. Şurada e, şeyler var. Dereceler var. Gördüğünüz gibi yüzden başlıyor. üç yüz santigrat dereceye kadar devam ediyor. Bu aparatla şunları buraya takıyoruz. Isısını yapacağımız şeyi. Ve burada bir yanmasını engellemek için aparatımız var. Bunu bu şekilde koyuyoruz.
Şöyle. Bunu da e, bu şekilde içine geçiriyoruz. Çalışırken etrafın yanmasını engellemek için. Bu da e, boruyu sarmak için e, teflon bandımız. Her türlü gerekli malzemeyi koymuşlar. Şimdi biz bunu bir prize takalım. Kameramanım gel. Evet, çalıştırdık. Gördüğünüz gibi şurada kırmızı lamba yandı. E, çabuk ısınsın diye üç yüz dereceye aldık. Evet. Evet. Şu anda hemen ısındı. Onun için fazla şey yapmayacağım. E, ürünümüz çalışıyor. Bizi seyretme zahmetinde bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum.